Şanlıurfa'da faaliyet gösteren Uğur Tekstil hakkında çıkan iddialarla ilgili basın açıklaması düzenlendi.
Başka soru yok. Soru yok.
Şanlıurfa'da 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Uğur Tekstil, son zamanlarda çıkan iddialarla ilgili basın açıklaması düzenledi.
Çalışanlarımızın işe geri alımlarında yasal, fiili bir engel olmayan ve işe geri dönmek isteyen bütün çalışanlarımız tekrar işe alınmasına karar verilmişti.
Açıklama özel bir mekanda gerçekleşirken açıklamayı Uğur Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Hayri Uğur, eşi Zuhal Uğur ve şirket avukatı Erkin Ersan yaptı.
2022 tarihine kadar başvuru yapan tüm eski çalışanlarımızın başvuruları kabul edilecek olup çalışanlarımız ile dün 21.2.2022 tarihinde yapılan toplantı sonucunda anlaşma sağlanmış ve tüm çalışan işçilerin işe alım başvuruları yapılmıştır. İş akış programımıza göre en geç işe alım işlemleri 15 içerisinde işçilerimizin işbaşı yaptırılmak suretiyle tamamlanacaktır. Çalışanlarımızın iş yerinden ayrılmalarından kaynaklanan ekonomik kayıpları yasal sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla Hayri Uğur Tekstil AŞ tarafından karşılanacak olup bu konuda karşılıklı anlaşma da sağlanmıştır. Çalışanlarımızın işverenliğimiz aleyhine açmış oldukları davalara konu masraflar, davalarda karşı taraf vekili sıfatına haiz vekiller ile HUTAŞ olarak uzlaşma sağlanması için iyi niyetli gayret sarf edilecektir.
Çıkan iddiaların doğru olmadığını ifade eden Yönetim Kurulu Başkanı Hayri Uğur, 21 Şubat 2022 tarihinde yapılan toplantı sonucunda anlaşma sağlanmış ve tüm işçiler işe alım başvurularını yapmıştır. İş akış programına göre en geç 15 gün içerisinde işçilerimiz işbaşı yapacaktır, dedi.
Zaten bir anayasal haktır. Biz de bu anayasal haklarına saygı duyuyoruz. İstedikleri sendikaya üye olabilirler. İsteyen de hiçbir sendikaya üye olmayabilir. Onları sadece çalışanlarımızın özgür iradesine bırakıyoruz. Bununla ilgili hiçbir bize